Vaka sayılarında artış kaydedilirken bilim kurulu üyeleri vatandaşları gereğinden fazla normalleşmemeleri konusunda uyarıyor.
Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Hasan Tezer, vatandaşları tedbiri elden bırakmamaları konusunda uyardı. Tezer, vaka sayılarının yeniden yükseldiğini, toplu halde yapılan düğün, nişan, sünnet törenleri, kına geceleri ve taziye gibi yerlerde vatandaşların kurallara dikkat etmediği için vaka sayılarının yükseldiğini ifade etti. Vatandaşların tedbiri elden bırakmasıyla yeniden vaka artışı görülmesi konusunda uzmanlar normalleşme sürecinin yanlış anlaşıldığı kanaatinde. Muhabirimiz Isparta halkına normalleşme sürecinin kendileri için ne ifade ettiğini sordu.
Artış var çünkü fazla normalleştik. Kademe kademe olsaydı amele de kademe kademe olmadı. Bir anda herkes normale döndü. Arttı. Şimdi geri döndürmeye çalışıyorum, olmuyor. Evet, fazla tedirginim.
Yakın mesafeye uymak, maske takmak, el hijyenine uymak. Bu yani. Fazla önemsemiyorlar, onda yanlış yapıyorlar. Düğünlerde olsun, cenazelerde olsun yanlış yapıyorlar.
Maske ve sosyal mesafe uyuluyor mu sizce?
Uyulmuyor. Çoğu zaman uyulmuyor. Onda yanlışlıklar var yani. Gerekli cezaların verilmesi lazım yani.
Normalleşme deyince maskeyle sosyal mesafeyi korumak, kendine dikkat etmek yani.
Peki sizce Türkiye'de fazla mı normalleşildi?
Fazla. Ama uyan sanmıyorum yani, çok nadir.
İnsanlar uymuyor mu?
Düğünlerde kalabalık. Yani biraz millet dikkat etmesi lazım.
Tedbirler yeniden gelmeli mi sizce?
Bu gidişle gelir.
Normalleşme süresi Covid'in daha azalması, aşının bulunması. Aşı bulunduktan sonra zaten 2-3 yıl daha gene bu kontrollü olarak bütün kurallara riayet edilmesi. Yani bunu riayet etmediğimiz sürece halk olarak bunu anlamamız lazım artık. Sosyal mesafe, maske, temizlik, bunları yaptığımız takdirde, bir yaşam biçimi haline getirdiğimiz takdirde 3-4 yıl içinde bunun biteceğini tahmin ediyorum. Çünkü bundan sonra da yeni yeni bu tip hastalıklar mutlaka virütik hastalıklar gelecek. Bunlara karşı da bir hazırlık bu. Ümit ederim bunların hepsi biter inşallah. Güzel eski yaşantımıza döneriz ama daha düzgün bir yaşantıya, kontrollü yaşantıya döneriz.
Sizce Türkiye'de erken mi normalleşildi?
Evet, bence erken de normalleşmesek de bizim toplumumuzda bir müddet sonra sabır katsayımız bizim çok düşük. Bir müddet sabrediyoruz, ondan sonra olay değişiyor. Bana bir şey olmaz ama bana bir şey olmaz. Yani yakınlarında görmeyen insanlar bu olayın ciddiyetini anlamıyorlar. Yani bunu anlasalar zaten hiç kimse, çünkü bugün yoğun bakımlarda yatan hastalara, entübe edilmiş hastaların durumlarını görse insanlar var ya, hayat boyunca bu maskeyi de çıkarmazlar. O kadar da kurallara riayet ederler. Onun için bunun nereden geleceği belli değil. O bakımdan çok dikkatli olmak lazım.